Lan ölüyorum. Lan. Lan.
Lan.
Ananı avradım.
Eren kaç Eren.
Neden bu kadar ciddisiniz? <laughs>
Bu videoda oynadığımız S M P sunucusundaki herkes takım oldu ve beraber Ender Dragon'u kestik. Ve bu sunucuda Elytra almak yasak. Ama Bartu ve benim ayrı planlarımız vardı. Soygun vakti gelmişti. Ve bu videoya editi de sayarsak yaklaşık on iki buçuk saat harcadık. O yüzden like atıp abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Koysun.
Herkes bir dinlesin.
Heh,
Şimdi burada ölenler canon sayılıyor mu?
Hayır.
Hayır.
Tamam. Dur dur şey yap.
Dur dur, ayin yapan mı? Ayin yap, ayin yapan mı?
Tamam hayır açın.
Böyle.
A- ayrı taraflarda olabiliriz ama herkesin ortak bir düşmanı var. O da Ender Dragon.
Ne vuruyorsun lan?
Bir tane kalmış, şunu koysanıza. Aa!
Let's go!
Allah'ını ya.
Let's go! Gir gir gir.
Let's go!
Dal dal dal.
Vurun!
Ne oluyor?
Vurun şerefsize!
Bir ejderhada en çok korkca, korkması gereken şey
Yayım yok benim.
Yaklaşık sekiz tane netherite'lı adam olur ya.
Hayır. sekiz tane ergen kanka.
sekiz tane ergen. Allah dur bir dakika, sunucudan çıktım yanlışlıkla. Dünya
Ya oğlum çık geri Ege, bir çık geri yaptın anasını.
Ha? Ya Ege.
Ege yapma.
O o o no.
Oğlum ne oldu?
No.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Zorladım ben bir saniye. Zorladım ben.
Ben çok kötü George. Tam Dragon'a Dragon'a Dragon'a.
Vurun! Vurun! Vurun oğlum.
Vurun kahveye. Vur kahveye.
Vurun pezevengi. Öldü bu.
Aman,
Öldü bu.
Oğlum bana bir, bir, bir tane ok verin.
Havada indiririz bunu.
Bir tane ok.
Vurun oğlum. Vurun oğlum.
Biri bana vurdu. Şikayetçiyim.
Olur yanlışlıkla hocam.
Şu an ben oyununu atmış olabilir. Hayır, kılıcı attım.
Hadi. Aa, let's go.
Egg nerede? Egg nerede? Egg nerede?
Yumurta nerede? Yumurtayı bulalım biz.
Evet.
Yumurtayı buldum.
Yumurta yok yalnız.
Yok ki.
Harbi yumurta yok.
Yediniz mi lan?
Vur, bir kere vurdu ve kaçırdı bence.
Yumurta yok gibi ama.
Bir şey diyeyim mi?
Harbi yok.
Ejderha menemeni de akar ha.
Ha.
Yumurta yok beyler. İksiri açayım bir dakika.
Yok mu? Neden yok?
İksiri bir açsana. Kapatsana plugin'i.
Kanka.
Eren plugin'i kapatsana.
Ee, E, yumurta yok.
Aga burayı nasıl kapatıyoruz lan? Ana giriş ekranı kapanmıyor bende. Aa, E S C'ye basmak lazımmış.
Me- merhaba Eren.
End City'ye gitmeyin bu arada. Git,
Yok kırdım kırdım bile kanka.
Atma beni. Atma beni.
Kanka fazladan slime blue olan var mı kapı için?
Ya atlayalım. Ben atladım.
Vallahi slime bloğum yok ama altı tane balçık topum var.
Valla bana versen onları ya hediye.
İki buçuk, iki buçuk kalp gitti Saki.
Öyle emin misin? Atlıyorum.
Evet tamam.
Bak şimdi. Bunlar e, Remote Gateway portalını yok etti.
O ek
Ama hala o adaya gidebiliriz.
Ne?
Elytra alabiliriz. Sadece Flying Machine yapmamız gerekiyor.
<gasps>
Ama sekiz slime ball'umuz var, var sadece. Bize bak dört dört tane dört.
Burası slime çak. Burası slime çak.
Ciddi misin?
Evet.
Nasıl yapacağız?
Ee, maden bulmamız lazım. Aşağı kazmamız lazım.
Slime chunkların içinde olan madenlere bakıp slime aramak bize yardımcı olmuyordu. O yüzden bir bataklık bulmamız gerekiyordu. Oradan slime alacaktık. Ama işimizi kolaylaştırsın diye önce looting güç almaya karar verdik. Kendimize bir plan yaptık ve onu uygulamaya başladık. Bak ben dün oraya blok... Aa, looting üç, looting üç. Looting üç. Çıktı.
Looting üç de tamamen yapıldı. Çok iyi.
Ee, bana kitap lazım yalnız değişmeden. Buranın tamamını göstermeyeceğim çünkü tamamını kaydetmedim. İki buçuk saat boyunca Bartu'yla yaklaşık on bin blok civarı yürüdük ve Swamp'a ulaşmamız gerçekten uzun sürdü.
Daha şey.
<gasps> Slime!
İşte bu.
on iki oldu.
İki, bak burada. Bir tane daha onun arkasında küçük.
Hepsini tek tek öldüreyim de sweeping edge şey yapmasın. yirmi bir.
Öldür.
yirmi üç kaç oldu?
yirmi üç, otuz üç.
<gasps> Bartu büyük slime. En büyük slime'dan.
Oh my god. Görüyor musun? Ben araba hiç kullanmadım.
Kanka fazlasını da alalım.
Sonunda ölebileceğim mutlu bir şekilde.
kırk dört. Tamam hadi gidiyoruz. iki, üç, dört. Tamam. İki tane sticky piston.
Başardık belki abi.
İki tane sticky piston. Observer. bir, iki. Piston. Şimdi şundan bir dört tane yaptım. İki tane de yedek olsun.
Ee, bize odun lazım azıcık.
Tamam, slime ball'ları koydum. Ee, şey yapıyorum bir de bir tane ender chest. Tamam şimdi bunu kırdığımızda.
How do you launch this thing?
Bekle bekle bekle. Tamam. Bin. Lan ay pardon.
Bruh.
Bin. Geri git geri. Yapış bloğa.
Oh my god. Oh my god. It's working.
Lag olup düşersek yalnız. Boku yedik. Lan oturamadım. Ha. Let's go.
Gidiyoruz.
<laughs> Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bartu ben çok korkuyorum yolun ortasında düşeceğiz diye.
Arda çok eğlenceli şu an.
Let's go.
We are going.
Let's go.
Merak
Let's go. Şimdi sırada End City bulmak kaldı. Bizim üç tane Elytra bulmamız gerekiyor. Bana, Bartu'ya ve Ali'ye yüzde on iki buçuk şansla spamlanıyorlar sadece. Ama bunların hepsini Eren'den gizli yapmamız gerekiyor. Çünkü Eren bizi oyunda görürse böyle bir şey yaptığımızı bizi serverdan banlar. O yüzden Eren oyunda değilken bunları yapmalıyız ve oyuna girdiğinde direkt oyundan çıkmalıyız.
etme, merak etme. Hiçbir şey olmayacak.
Silinecek, silinecek.
Hiçbir şey olmayacak. Çok eminim Arda.
Silinecek Bartu.
Arda silinmeyecek, silinmeyecek.
Silinecek, siliniyor.
İçinde ya yedik ya. Yedik Arda yedik.
Ben spam atıyorum. Spam at, spam at, spam at. Ben direkt koyacağım.
Hayır, Arda. Hayır koy, atma, atma, atma. İlk önce bir görelim. Görelim ne olacak.
Silinecek.
Hayır silinmeyecek, silinmeyecek.
Bartu, silinecek.
Silinmeyecek, silinmeyecek.
Silinecek, <laughs> silinecek. Spam at, spam at. Sağ klik at, sağ klik at.
Silinmedi, silinmedi, silinmedi.
Silinecek şimdi, silinecek şimdi. Ne?
Silinmedi Arda, silinmeyecek, silinmeyecek.
Ne? Ne? Şu an ödüm koptu.
Harbi.
Bir anda.
Arda bir tane daha execution olursa bunlardan yedirelim, herkesin kafası karışır, çok komik olur.
Bartu geldik.
Chorus Fruit. Oh.
Al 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 al. Tamam neyse achievement alalım.
Bekle.
Bartu neredesin?
Shulker'lar, ben kalabalık yere giremem. Kalabalık yere giremem.
Bartu öyle Ha, girdim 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 girdim. Gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Alıp Ender Chest atıyorum.
Allah'ın
Burada. Shulker var önünde. Hayır. Kanka orada duruyor.
Lan öleceğim amına.
Orada duruyor. Bartu ölme sakın.
Öleceğim.
Gapple, Gapple attım sana, onları ye.
Öleceğim.
Gapple attım, onları ye. Aldım. Tamam, attım Ender Chest'e. Attım Ender Chest'e. Let's go. Let's go. Gelme. Sen gelirsen bok yeriz.
Arda ben, ben de gelmek istiyorum oraya. Ben de gelmek istiyorum oraya.
Gelme kanka, burada bir bok kalmadı.
E tamam. Chestler nerede?
Yok işte, aldım ben onları.
Ha iyi tamam.
Bir dakika. Bütün End City loot'unu şuraya koyuyorum.
Abi ben yine ölüyorum.
İyi tarafı.
Shulker'a ihtiyacım var. I need shulker. Not Elytra.
Elytra ölünce gitmiyor. Hayır, End'de e, ölürsen eşyaların gitmiyor.
Nasıl devam edeceğiz? Düşün.
Yani Flying Machine'i tekrar koyabiliriz.
Think man.
Birimiz Flying Machine, birimiz Elytra yapmalı.
Direkt Elytra'yı alıyorum. Bir dakika, hipi yok sanırım. Hipi yok.
<gasps> Flying için kickledi beni. Ben öleceğim Bartu, ben öleceğim.
Machine yapmış mıydım? Tamam.
Ben öldüm. <gasps> Ender Pearl, Ender Pearl. Oh, hayattayım. Bartu, Flying Machine G G. Gidiyor.
Değilsin sen. Yakala.
Hayır, yakalayamam, gitti. Void'de.
Ay, it almost killed me bu arada.
Lan burada şey var. <gasps> Geri dönüş portalı var burada. Bunu sana bırakıyorum.
Orada. Go away.
Tamam.
Bir tane daha bulabilirsin Bartu, haberin olsun.
Görevinde başarılar asker. Let's go beyler, görev başarılı benim için. Artık her şey Bartu'ya bağlı.
Döndüm abi.